Cimkan. Ha, ha. Cima nasılsın? Reyna. Gogo. Gogo anladım, bu. Gülüyorlar. Lan Lan. Lan lan. Ne bakıyorsun lan Lan <yola> ba, <laughs> sen ama. Bak, bak bak bak. O Discord mikrofonunu sikerim senin bana. Üzüldüm ay üzüldüm Zeynep bak. A hoş, geldin. hoş geldin. Hoş geldin dostum. Hangi Salak otomatik otomatik geliyor. Tamam tamam. Ne nasıl bak. Tamam. sen 3, 2, <gülme> <Evet>, ah, <tamam. gülme> ah, <Abi. Hı correr. Gülüyor> <gülme> kesildi. Vur, vur, maskar, dur, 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 vur, <gülme> vur Lan Goga beni niye kızartsın ya? Goga sen gevrek diyeceksin İzmirlisin. Aaa <laughs> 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 yetenekler bilinç Sen nasıl çıkın lan oraya? Evet. Çok, son nefesimle geliyorum sen Ben buradayım. Bak <laughs> <laughs> ah Demet'in <,ında, gülüyor> gecesi <İngilizcesi> ne? gecesi <laughs> abi ben bilmiyorum. donat. Yok olmaz kötü şey çok ses T de çok. Oh. İkiden. Dörd. Ah, Dur. oluyor ne oluyor? kelepçe oluyor? polisler bile ona. Ya, Oğlum. ya konuşarak çıkacak. Anlamadı. Anlamadı. Bağırarak çık. Bağırarak çıkarıp çıkabildiğini anlamıyor şu an. Bağırarak çıkacağım. Bağırarak. Ah, bunu. Doğru gel Tayyip vuralım. Vur, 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 vur. Tayyip vuramıyor. 8 yumruk sonra mı vuruyor Tayyip? <laughs> Uzakta koyuyorum. Çalışmadı ki. Çalış. Hadi, hadi. Çalışmıyor hadi, hadi. lan. Çalışmıyor. Bağlayamıyor. Helal olsun oyun yapımcıları. Hocam. Tuzak. Her bakı tuzak çekseniz bu oyun olmaz. Şimdi bağırarak çıkacaksın. Bağırarak çıkacaksın. Bağırarak çıkacaksın